Herkese merhabalar. Ben İntegral Menkul Değerler Araştırma Uzmanı Seda Yalçınkaya. Haftanın genelinde olduğu gibi bugün de yoğun bir veri akışı takip ediyoruz. Ancak baktığımız zaman T L tarafında iç tarafta siyasi gelişmelerin devam ettiği, F E D toplantı kararlarının yarın dolar üzerinde ne olacağını bize söyleyeceği ve on sekizinde yani Perşembe günü Eurogrup toplantısının Yunanistan'la ilgili alınacak kararları açıkçası piyasa tarafından merakla bekleniyor. Bugün siyasi gelişmeler yaşanmasıyla birlikte dolar T L'de iki yetmiş beş iki yetmiş iki seviyeleri arasında dalgalı bir görünüm oluştu. Siyasi tarafta özellikle hükümet kanadındaki açıklamaların devam etmesiyle birlikte dolar T L'de dalgalı bir görünümün süreceğini söyleyebiliriz. Ancak yarın sonlanacak F E D toplantısında alınacak kararlar global piyasadaki doların hakimiyetini diğer pariteler ve emtialar üzerinde biraz daha belirleyeceğini söyleyebiliriz. Şu anda baktığımız zaman piyasa algısının Eylül ayında faiz arttırımına yönelik bir hamle yapılacağı yönünde. Ama F E D özellikle piyasa yapıcısı olarak şu anda Eylül ayına direkt işaret ederse piyasada yüklü bir miktar fiyatlamayı geri vermiş olacak ve buraya baktığımız zaman da sözlü yönlendirmelerin biraz daha dışarıda kalacağı ve piyasanın direkt fiyatlamaya e, maruz kalacağı bir yönlendirme olmuş olacak. Bu yüzden yarın e, sembolik olsa da sıfır onluk bir faiz arttırımı beklentisi kapı, e, beklentisi de kapı, e, kapıda olduğunu söyleyebiliriz. Yani şu anda dolar T L'de iki yetmiş beş seviyesi, iki yetmiş dört kırk seviyesi direnç anlamında takip edilebilir. Ancak F E D tarafında özellikle dolar lehine alınabilecek kararlarda iki seksen seviyelerini tekrardan test edebileceğini söyleyebiliriz. Avrupa kanadına baktığımız zaman Yunanistan borç sorununa yönelik anlaşmaların on sekizinde Perşembe günü e, hallolup hallolmayacağı konusunda şu anda beklentiler biraz yoğunlaşmış durumda. Şayet eğer e, bir anlaşmaya varılırsa paritenin yukarı yönlü biraz daha rahatladığını görebiliriz. Ancak şu anda bir on iki seviyelerinin zorlandığını ve aşağı yönlü bir satış baskısı olduğunu görüyoruz. Eğer buralarda bir on bir bölgesine doğru fiyatlamaların geri çekildiğini ve E, zayıf, Euro'nun zayıfladığını görürsek bir on elli desteğine de geri çekilmelerin devamı beklenebilir. Ancak e, bilindiği üzere F E D toplantısı pariteler üzerinde en belirleyici etkenlerden bir tanesi olacak. Altın fiyatlarına baktığımızda özellikle bin yüz seksen ve bin yüz yetmiş sekiz nokta altı seviyesinin aşağıda destek yaptığını görüyoruz. Buradan güç alarak hareketlerine devam ediyor. Ancak bin yüz doksan seviyesinde alımların biraz daha durulduğunu görüyoruz. Bu yüzden e, yatırımcıların alım satım yaparken özellikle destek ve direnç çizgilerine bu aşamada dikkat etmelerinde fayda olacak. F E D Özellikle yarın belirleyici olacak biraz da altın fiyatlarında da gelişmelerin devamını takip etmek için İntegral Forextv'den ayrılmayın. İyi günler.
İntegral Menkul Değerler. Forex'te güvenin simgesi.